2025. Hükümetin oğlu Akın Yatkın'ın, Derya Yatkın'ın duasındayız. Allah kabul etsin diyelim. Evet. Şöyle biraz görüntü alıverem dedim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Gidin bizim aşiret orada. Evet abi, şöyle. Karlı bekmez böyle ücretsiz verirler burada. Bizim buralarda böyle. Herkese ücretsiz, dua sahibi karşılıyor ücretini. Herkes buradan gelip alıp aynı çay gibi. Evet, Olukbaşı köyünden Mustafa Bey'le beraberiz. <laughs> Hoş geldin, afiyet olsun. Şöyle biraz çekiverem ya. Ha. Evet, şöyle devam edelim. Akın Koç'tan benim askerim de. Oradan tanışıyoruz, davet etti, geldik. Allah kabul etsin diyelim. Ama çok kalabalık yani. Kalabalık oluyor burası zaten. Her zaman olduğu gibi Güneyköy kalabalık oluyor. Akın nerede? Misafirler karşılamaya gitmiş herhalde. Akın yok şu anda. Geç bakalım. Evet. Şöyle asker arkadaşım çektim bak. Evet abi. Güney köyünden bütün arkadaşlara, dostlara selamlar. Evet, Akın misafirleri karşılıyor şu anda.
Ver ya mantar şerbeti.
Aynen aynen. Ye bakalım.
Yiyeyim ya.
Ye bakalım. Ye gari. Yiyin gari be.
Ye gari.
Akın. Allah kabul etsin.
Sağ ol komutanım. Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
He, davet ettin, duan geldik.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah kabul etsin diyoruz.
Sağ ol abi.
He, devam et misafirleri karşıla. Evet, bayağı kalabalık. Hala gelenler var tabii. Saat 2'ye kadar duamız devam ediyor arkadaşlar. Saat 2'ye kadar. 2'ye kadar buyurun gelin. Hoş bulduk, hoş bulduk abi.
Hoş geldin.
Evet.
Düşmeye bak, düşersen git. Tamam.
Şurada dar ekmeğinden ne var? Oraya doğru gidelim bakayım bir. Arkadaşlar burada dualarda dar ekmeği yapıyorlar. Aşure var, dar ekmeği var. Şöyle bir gezdim bakalım. Evet, adalar sabah erkenden başlamışlar. Dar ekmeği diyorlar böyle. Bizim buralarda her duada olur. Bereketli olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ha, kapmışsın dar ekmeğini.
Ekmeğini kaptım, gidiyorum yemek yemeye.
<laughs> Afiyet olsun, afiyet olsun. Sen de hoş geldin. Evet, şöyle çekelim. Bizim buranın adetleri böyle bu şekilde. Her duada, düğünde yapıyorlar ablalar. Misafirlere ikram ediyorlar. Evet arkadaşlar, burası Acıpayam Güney Mahallesi diyorlar artık. Köy diyoruz. Ben köy diyorum hala ama mahalle diyorlar. Olukbaşı köyünde gelen çok, Olukbaşı'ndan da gelen çok. Güney ve Olukbaşı zaten hemen hemen hepsi birbirine akraba. Millet zaten birbirine akraba burada. Allah kabul etsin. YouTube'a video çekiyorum. Hadi işte amcalar da burada yemeklerini yemişler. Sohbet muhabbet ediyorlar şu anda. Allah kabul etsin. Yedik yedik. Sağ ol. Sağ ol, yedik. Allah kabul etsin. YouTube'a video çekiyorum da. Derya Hanım da Akın'ın işi. Düğün sahibi. Dua sahibi. Düğün dedim yani. Dua sahibi.
Ali.
Ali hoş geldin Ali.
Allah işlere verin.
Nasılsın?
İyiyiz.
YouTube'a video çekiyorum da.
Canlı yayında. Selamünaleyküm.
Hadi görüşürüz. Evet, Akın misafirleri karşılamaya devam ediyor. Şöyle gidelim şöyle. Amcaoğlum da gelmiş. Hoş geldiniz, afiyet olsun. Afiyet olsun. Arkadaşım nasılsın? İyi mi? Afiyet olsun.
Hoş geldin Direkçi Ali Bey. Nasılsın? Son veriyoruz.
Foto Ayfa.
Hoş bulduk abi. Nasılsın bakayım?
İyiyiz, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Görüp duruyorum seni.
YouTube'u yükleyeceğim bunu da. Oradan yine izle. Devam et. Kovamız devam ediyor arkadaşlar. Saat 2'ye kadar buyurun gelin. Saat 2'ye kadar burası devam edecek.